Herkese merhabalar. Devlet desteği ile 100 bin liraya ev sahibi olmak mümkün. 300 bin TL geri ödemesiz prefabrik ev desteği var. 70 veya 80 metrekare bir evin maliyeti arkadaşlar yaklaşık 400 bin lira. Arsa kendinize ait ise. Geri kalan 300 bin lira ev desteğini alınca 100 bin lira bedelle bir prefabrik eviniz oluyor. Bunun için belli başvuru şartları var. 18 yaşından büyük olmak, arsanın tam hisseli tapusuna sahip olmak, hane içindeki kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin 3'te 1'inden az olması, sonra 3294 sayılı kanun kapsamında sosyoekonomik durumu zor durumda olan dezavantajlı ve muhtaç kişiler bu destekten faydalanabiliyor. İkametgahınızın bulunduğu yerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek prefabrik ev desteği başvurusunu gerçekleştirebilirsiniz. Daha detaylı bilgi için Alo 183 ve Alo 144 telefon numaralarını arayıp ön başvurunuzu yapabilirsiniz.